Merhaba arkadaşlar, ben MadCoder. Bugün sizlere MadTrainer'ın ikinci sürümünü paylaşacağım. Öncelikle vereceğim linkten MadTrainer'ın ikinci sürümünü indireceksiniz. Önceki sürüm henüz fixlenmedi ama bazı arkadaşlarda oyundan atma sorunu oluyormuş. Aynı zamanda da Er Meydanı'nda atıyormuş. Er Meydanı için ayrı, akademi ve eski açık için ayrı programladım bu sefer. Öncelikle arkadaşlar indirin buradan hileyi. İndirdiğiniz zaman karşınıza şöyle dosyalar gelecek. Eskiye giriyoruz. Bu pencere modu isteyenler var. Onu vermiyorum. Olmasa da olur. Can sen odayı kur, hayalet gemi yap, geliyorum.
Tamam. Gel kurdum.
Arkadaşlar şimdi Mad for Eski Açık Akademi yazıyor. Bu hile konusunda birçok arkadaşta sıkıntımız var. Onu da belirtmek istiyorum. Hani yok çalışmıyor, yok virüs var. Öncelikle virüs var diyenler için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ki virüs olsa bile hani kimseyi zorlamıyoruz biz indirin diye. Kesinlikle de içinde virüs yok. İkinci olarak C++ dosya dediğim klasörler vardı. Onu zaten hepiniz atmışsınızdır. V1 sürümünde vardı. Öte yandan bir de ortalıklarda çok dolanan bir söz var. Yok MadCoder hileyi çaldı. Bu açıklamayı yaptıktan sonra hileyi açmayı falan göstereceğim. Hani kusura bakmayın, bu konuşmayı yapmak istiyorum. Neymiş? MadCoder hileyi çalmış. Bir kere çalma durumu yok. Ayrıyetten bir çalma durumu olsa bile bu kimseyi ilgilendirmez. Ben sonuçta hilemi yapıp ücretsiz olarak dağıtıyor muyum? Dağıtıyorum. Çaldıysam sana ne? Hani <laughs> gerçekten hani çok saçma. Sen bildiğin bir piyonsun. Hani konuşmaya da hakkın yok yani. Eğer çaldım veya çalmadım bu seni ilgilendirmez. Benim yaptığım sadece ücretsiz hack dağıtımı. Her neyse arkadaşlar, özür dilerim uzattığım için. Yönetici olarak çalıştırıyoruz.
Menümüz geliyor burada. Buradan istediğimiz seçenekleri seçiyoruz. Önce bir oyuna gireyim. Can başlat oyunu.
Tamam.
Savaşa hazırım.
Hile ile ilgili bir şey göstermek istemiyorum. Yine hepsi çalışıyor. İstediğinizi açın. Al işte al. <laughs> Oğlum öleceksin lan.
Vallahi öldüm.
Bu Zero Gravity ve duvardan geçme var arkadaşlar. Zero Gravity'ye tıkladıktan sonra 4 tuşuyla aktif edebilirsiniz. İsterseniz bir tuşuna basarak Speed Hack'te duvardan geçebilirsiniz. Yalnız Zero Gravity açıkken zıplama tuşuna basmanızı tavsiye etmem. Öte yandan F1, F2 yine hayalet mod. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve Zero Gravity'yi önce kapatıyoruz. Aha düştüm. Ondan sonra da 5 tuşuna basalım. Duvardan geçme kapanacak.
Savaşa hazırım.
Normal olarak devam ediyoruz oyunumuza. Sekmeme falan hepsi yine olduğu gibi duruyor. Şimdi Er Meydanı'na gidelim. Can benimle Er Meydanı'na gel.
Tamam.
Oyunu kapatıyorum ben. Sende hile açıksa açık mı?
Evet.
Tamam bekle dur. Kusura bakmayın. Kısa bir bölme yaşandı. Medfor Akademi eski açık arkadaşlar. Size Er Meydanı'nda atacaktır. Ki o yüzden iki sürüm yaptım. Medfor Er Meydanı'nı kullanacaksınız. Bunu da yönetici olarak çalıştıracağız. Başlat oyunu. Kesinlikle Er Meydanı'nda atma durumu yoktur.
Savaşa hazırım.
Buna fazla özellik eklemedim ki bu kadarı yeterli. Zaten klan maçlarında kullandığınız ve istediğiniz hileler hani çaktırılmasın, tanınmasın, kimse anlamasın diyorsunuz. Her neyse, hilelerin hepsi çalışıyor. Hepsini aktif edeyim ben. Inventory Settings ekledim. Buradan seçebilirsiniz. Kıyafet olsun, karakter olsun. Yalnız oyun içindeyken değil, lobideyken seçin. Ondan sonra oyuna girin. Öyle gelecek karakter. Karakteri seçip de envantere girip kendinize bakmayı denemeyin. Neyse. Gördüğünüz gibi hileler aktif çalışıyor.
Her neyse arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir yanlışım olduysa düzeltin. Hepinize bol hackli günler.